Ne peki bu terlikler?
Terlikler yok.
Nasıl yok anneciğim, terliksiz eve nasıl gideceğiz? Eve nasıl döneceğiz Rüzgar, terliklerin nerede? Bakıyorum bu tarafta yok. Bu tarafa da baktım, bu tarafta da görünmüyor. Yürüyelim mi şöyle biraz terliklerini aramak için? Nerede sence, bir fikrin var mı? Dur ben bir denize doğru bakayım, belki denize gitmiştir terliklerin. Bakıyorum. Denizde de yok görünen. Yüzerdi değil mi Rüzgar denizde olsaydı? Sen görebiliyor musun terlikleri? Ne yapacağız peki? Nerede bulacağız? Nasıl gideceksin eve? Ayağına terlik yok Rüzgar.
Böyle gittim.
Böyle mi? Yürüyebilir misin bütün yolu böyle? Ayakların acımaz mı? Bir de sıcak hava. Ne yapacağız anneciğim? Terlikleri nasıl bulacağız? Düşün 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 bakalım. Evet, buldun mu bir çözüm?
Bulamadım.
Ben de bulamadım. Gel. Heh.
Buldum.
Söyle bakalım.
Burada.
Evet, ben de onu diyorum. Terlikleri bulalım. Ama nerede bulacağız?
Burada.
Hı hı.
Burada yok. Burada yok.
Burada yok. Ben biraz bu tarafa yürüyüp geliyorum. Bekle sen, tamam mı?
Burada.
Tamam, sen yürü. Ayakların acımıyorsa yürü, yavaş yavaş bulalım, arayalım terlikleri. Yürü bakalım neredelermiş. Terlikler. Ya iki tane mavi terlik olacaktı. Gören var mı acaba? Rüzgar, bir şey soracağım. Birilerine mi sorsak acaba iki tane mavi terlik gördünüz mü küçük diye? Ha? Sormayalım mı kimseye? Sen sor zaten, ben niye soracağım? Ben mi kaybettim? Peki başka nerede olabilir?
Başka çapta.
Taşta mı? Taştan altına da girmiş olamaz herhalde. Allah Allah, terlikleri yok Rüzgar. Rüzgar'ın terliklerini kaybettik. Rüzgar, Rüya biliyor olabilir mi terliklerin yerine? Gel bakalım. Rüya şu taraftaydı, bir de ona soralım. Oturduğumuz yerdeydi.
Yok.
Rüya da mı bilmiyor? E nerede peki bu terlikler? Nasıl bulacağız? Anneciğim taşlara atıyorsun. Terlik arıyoruz biz şu anda. Ben gideceğim, en iyisi Rüya'ya soracağım.
Yok yok.
E o zaman yürü, terliksiz yürü. Yürüyeceğiz mecbur. Al onu da. Terliklerimiz yok. Terliksiz yolda yürüyelim. Yürü bakalım. Elimi tutmak ister misin? Ap yapayım mı? Arkadaşlar terlikleri yok Rüzgar. Nasıl gideceğiz eve böyle? Etrafta terlik de yok. Arıyorum. Mavi iki tane terlik olacak ama yok. Dur bakalım Rüya'ya soralım, belki o biliyordur. Terlikleri... Ha?
Anne şimdi onu şey alsam.
Anneciğim ben terlik arıyorum, sen ne derdindesin? At hadi. At gidelim, terlik aramaya devam edelim. Girmedi seninki suya. Bir daha dene. Al yerden. Evet, 1, 2, 3. Hop. Bayağı da ileri attı. Öbürünü de at bakalım. Hop. Bir tane at. Bitti mi elindekiler? Şimdi taş alıp atacak kesin.
Hop. Hadi onu da at gidelim, terlik aramaya devam. Bulamadık terlikleri hala. Ya anneciğim Rüzgar'ın terlikleri... Gördün mü diyecektim. Neredeydi bunlar? Masanın altında mı? Biz 2 saattir burada arıyoruz biliyor musun Rüzgar'ın terliklerini? Hadi bakalım. Rüzgar gel anneciğim. Bak ne buldum sana. Bak. Hadi giy bakalım.
Hayır.
Denizde falan diye düşünmüştük ama sonunda masanın altından çıktı. Bir de yıkadım onları. Oh mis. Teşekkür ederiz anneciğim. Rüzgar o ne? Bir tane tekne geliyor. Bağırıyor adam. Ne diyor? Rüzgar abi ne diye bağırıyor? Anneciğim abi geldi bağırıyor diyorum sana. Acaba adada kayıp mı oldu yoksa Yunanistan'dan falan mı geldiler? Ne diyorsun? Olabilir mi? Ne diyor abi? Bir fikrin var mı? Ne diyor?
Abi.
Bağırıyor. Ne diye bağırıyor? Gel bakalım hadi. Rüzgar gidelim abilere soralım, yardıma ihtiyaçları olabilir diyorum sana. Bak oraya kıyıya geldiler. Belki dilimizi bilmiyorlar. Ne oldu? Niye geldi bu? Ay iyi misin? Tamam hadi gel gidelim soralım abiye. Sen yardımsever biri olmayabilirsin ama ben yardımsever biriyim. Bu gelen teknenin ne teknesi olduğunu gidip soracağım onlara, tamam mı? Belki yardıma ihtiyacı olan birisi. Nereden biliyoruz? Sen otur burada taşlarını at. Ben gidiyorum. Rüya, buraya bir tane tekne geldi. Abi de bağırdı az önce. Diyorum ki acaba ülkesini falan mı kaybetti? Ne oldu anlamadım. Bir gidip bakalım mı? Belki yardıma ihtiyacı olan birileridir. Yürü bakalım gidelim. Hadi gelin bakalım. Gelin gelin gelin.
Evet. Şurada.
Evet işte orada gemi. Gemi denemez tamam ama olsun. Gelin bakalım, yardıma ihtiyacı olan birisi olabilir.
Ama başka bir galiba.
Nasıl başka birisidir? Bilmiyoruz işte. Gelin bakalım. Hadi gelin. Kim acaba? Niye geldi? Abi niye bağırdı? Bir şey mi ihtiyacı var? Soralım bence bunları. Değil mi? Rüzgar biraz esrarengiz bir durum ama bence, biliyor musun? Vallahi bence öyle. Rüya bence esrarengiz bir durum mu? Sen ne düşünüyorsun? Gel. Sonunda geldik Rüzgar. Burada bekle, ben bir bakayım geleyim, tamam mı? Esrarengiz bir durum olabilir. Rüya geldin mi sen de? Tamam ben bir sorup geliyorum hemen. Rüzgar, bu ne teknesiymiş biliyor musun? Balık teknesiymiş. Bu bir balıkçı teknesiymiş. Ay Rüzgar suya düştü. Rüzgar bu bir balıkçı teknesiymiş biliyor musun? Balık satıyormuş yani abiler. Yani biz kendi kendimize uydurduk. Acaba Yunanistan'dan mı geldi? Hiçbir ihtiyacı yokmuş. Balık satıyorlarmış. Peki bir şey soracağım. Buraya kadar gelmişken biz de mi balık alsak acaba? Rüzgar ister misin akşam balık yemek?
Oy.
Hayır. Ben bir buçuk zor daha mı yürüyeceğim?
Terliklerinizi niye giymediniz? Burası taşlı anneciğim. Terliklerinizi giyin mutlaka. Gelin bakalım balıkları soralım. Olmazsa biz de balık alalım. Arkadaşlar biz yardıma muhtaç olabileceğini düşündüğümüz bir tane teknenin peşinden geldik ama taş atmayalım anneciğim. Sonra baktık ki balık ekmekçiymiş. Daha doğrusu balıkçıymış. Balık ekmek de varmış. Biz balık ekmek almayız değil mi Rüya? Ne alalım biz?
Senin ekmeğinden.
Peki sen hangi balığı seviyorsun? Hamsi yoktur yazın. Çupra vardır diye düşünüyorum. Sor bakalım abi hangi balıklar varmış. Hadi o zaman gidelim.
Bu taş gibi giriliyor.
Para alıp gelelim, ondan sonra balığımızı alalım biz de. Annem ne oldu?
Minik bir daha
Taşlı yolda yürümek zor mu geldi sana? Ne yapacağız peki? Kucak mı yapayım size? Rüzgar seni de mi kucak yapacağım?
Beni şişiremez. Ben senden daha ağırım.
Oh, Rüzgar her yerim su oldu. <laughs> Ağzıma su kaçtı.
Sen kaç kilosun?
Ben mi? 56 falan, 55-56 kilo falanım.
Aa, 61.
Sen kaç kilosun? 61 mi? Yok canım 21'sin sen. Anca 21. Rüzgar taş atmayı bırak.
21 de yokum anne, abartma, 23 buçuk.
Hadi nasıl gideceğiz şimdi? Bir şey söyleyeceğim. Ben bu taş yolu bir daha gidip gelemeyeceğim için balık almaktan vazgeçtim.
23.
Hadi yürüyün. Yavaş yavaş yürüyelim.
Senin ayağında terlik var, sen nereye?
Ne hayır? Sizi nasıl götüreceğim peki ben?
Terlik giy.
Ap yapacağım sizi değil mi?
Gelmeyiz.
Gelmem, iyi siz bilirsiniz. Ben gidiyorum o zaman.
Ben gelirim.
O zaman siz balıkçının teknesine biner gidersiniz. Sor bakalım abiye şey var mıymış? Ne denir balıkçılara yardımcı?
Anne aklıma fikir geldi.
Balıkçılara yardımcı bir şey deniyordu ya.
Bak.
Dur neydi? Çırak değil. Balıkçılar için başka bir şey, çiroz gibi bir şeydi böyle. Rüzgar sen balıkçı teknesine gitmek ister misin? Gel seni bu tekneye bindirelim git. Ne dersin? Abiye yardım edersin. İster misin? İstemedim. O zaman ben gidiyorum. Hadi gelin. Let's go. Yürüyün hadi gidelim.
Giremiyorum.
<laughs>
Ayaklarım tutmuyor.
Anneciğim ben şimdi gideyim. Denizden geldik ya, kumlarımı bir akıtıp geliyorum hemen. Sen burada sonra çilek yiyelim. Sen burada Rüzgar'ın yanında 2 dakika durabilir misin? Ben arka tarafa gidip gelsem.
Tabii.
Tamam hadi yürü kardeşin yanına. Sen burada bekle. Rüzgar Rüya geliyor yanına. Gel anneciğim Rüya. Heh, siz ikiniz burada bekleyin tamam mı? Ben bir kumları akıtıp geliyorum hızlıca, anlaştık mı? Çok kumun olmaz mı? Senin her yerin kıpkırmızı olmuş çilekten. Başka yemek yok, yemek yiyeceğiz yemekten sonra kalanı da, tamam mı? Tamam mı Rüya? Ben gideyim şu tarafa. Nerede hortum? Heh, orada. Gideyim bakalım.
Su bugün gerçekten çok güzeldi ama hava da çok sıcak ya. Nasıl iyi geldi bugün denize girmek. Evet arkadaşlar ben geldim. Şimdi sırayla duşa girelim. Sonra da Rüzgar yok. Rüya da yok. İçeri mi girdiler acaba? Dur bakayım. Burada bir yerde olabilirler. Burada da yoklar. Allah Allah, neredeler ya? Dışarı çıkmış olabilirler mi? Kapı açık. Hemen sokağa bakayım. Rüya, Rüzgar. Neredesiniz? Bisikletler burada. Tamam. Bisiklet bilmiyorlar. Neredeler peki? Sokakta da yoklar. Neredeler ya? 2 dakika yoktum sadece. Hemen 2 dakikaya geldim. Komşulara mı gidip sorsam? Kedicik sen gördün mü Rüya ile Rüzgar'ı? Biliyor musun yerlerini? Bana gösterebilir misin? Senden bir şey çıkmıyor ya. En iyisi gideyim komşulara sorayım. Rüya ile Rüzgar'ı gören var mı diye. Bebek araba burada. Ama Rüya ile Rüzgar yok. Uf. Neredeler ya? <laughs> Gideyim sorayım bari, tek tek kapıları çalayım. Ayşe teyzeye sorayım. En iyisi Ayşe teyzeye sormak. Neredeler? Bisikletlere de binmemişler. Nereye gitmiş olabilirler ya? Of, bilmiyorum ki. Görevli geldi. Görevli de bu kutuyu almak için geldi muhtemelen. Merhaba, nasılsınız? Kutuyu mu? Alabilirsiniz tabii. Tamam, veriyorum hemen. Ya yalnız bir şey soracağım. Ben Rüya ile Rüzgar'ı görmedim. Siz hiç gördünüz mü? Kutuya mı girdiler? Bu kutuya mı? Burada mıydınız siz? Ya bir şey... Buraya oturdunuz. Ne yapıyorsunuz burada?
Burayı oyun evimiz yapacağız burayı.
Ya ödüm patladı sizi bulamayınca. Komşulara gidip soracaktım en son, biliyor musunuz nerede Rüya ile Rüzgar diye. Ne yaptınız burada?
Buraya oyun evimiz yapacağız. Komşuna geliyoruz.
Komşulara nereye gidiyorsunuz? Ağzın yüzün kıpkırmızı olmuş.
Komşuya geliyoruz.
Oturdunuz burada, ne yaptınız peki? Bana şaka mı yapmış oldunuz şimdi?
İki tane çilek yedik.
Yıkanmamış hem de, öyle mi? Çok mu canınız istemiştim? İyi tamam, bu seferlik bir şey yok. Ama insan annesine haber verir. Kaybolmak nedir ya? Ödüm patladı ya. Bir daha bana haber verin, tamam mı? Anne biz kayboluyoruz deyin. Anlaştık mı Rüzgar? Çok korktum ya. Of arkadaşlar, sizce de çok kötü bir şaka değil miydi, yoksa beğendiniz mi siz bu şakayı? Yorumlarınızda belirtmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Anne komşuna gidiyoruz.
Ne komşusu o?
Komşuya gidiyoruz.
Her yerin çilek olmuş senin ya.
Anne buraya oyun evimiz yapacağız.
Tamam anneciğim, o zaman ben gidiyorum, bir tuzlarımı akıtayım. Gerçek anlamda. Sırayla kim? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bunu nereye gönderiyorsun?
Bu bizim değil dedi. Hayır hayır, bunları atma, dağılmasın anneciğim. Kahvaltılar yapıldı mı?
Yapıldı.
Meyveler yendi mi?
Yendi.
Peki şimdi o zaman.
Meyve de yendi.
O zaman meyve de yendi. Neredeyiz? Efsane bir doğanın ortasındayız. Spor yapmak için şu anda ev yerine burayı tercih etmemiz çok daha mantıklı değil mi sizce? Spor saati yapalım mı? Rüzgar sen de. Hadi o zaman. Let's go, arka tarafa gidelim ve sabah sporumuz başlasın. Yürüyün. Duru sen de mi sabah bizimle spor yapacaksın? Gel bakalım. Duru bizim yeni arkadaşımız, karşı komşumuz. Bugün sporumuzu birlikte yapacağız. Bir şey söyleyeceğim. Spora diye geldik, siz burada keyif yapıyorsunuz. Böyle olmaz. Kalkın bakalım, kalk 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 kalk, herkes kalksın.
Öncesi biraz dinlendik.
Tamam, bitti o zaman dinlenme. Şimdi koşmaya başlıyoruz. Rotanızı çiziyorum. Yerinizde değil, doğanın içindeyiz. Niye yerimizde koşalım? Hayır, kalk. Bu ağacın arkasından geliyoruz. Bu ağacın arkasından burada eğiliyoruz. Buradan böyle eğilerek geçiyoruz. Ya da buradan geçmeyin ya, dikenler varmış. Sonra buradan geliyorsunuz. Buradan o ağacın arkası ve koşu tamamlandı. Tamam mı? Hadi bakalım, Rüya önde. Duru onun arkasında. Başladın mı? Koş o zaman o ağacın arkasına. Koş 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 koş. Devam devam, Rüya sen de koş. Evet, dönün oradan bu tarafa. Gelin gelin gelin, bu tarafa bu tarafa bu tarafa. O ağacın arkasından. Onun arkasından. Dönün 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 dönün, süpersiniz. Koş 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 koş. İşte doğa sporları böyle olur. Ağaçların etrafından olacak. Şimdi bu ağacın arkasından Rüya. Koş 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 koş. <laughs> Koş Rüzgar sen de. Süpersiniz. Süper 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 süper. Şimdi bu son tur, şu ağacın arkasından da dolaşın gelin, son tur. Gelin bakalım şimdi. Geldin mi Rüya? Buraya gel. Şimdi ağaçtan elma toplama başlıyor. Hazır mısınız? Şimdi Duru, Rüya, Rüzgar böyle dikilin. 3 deyince birbirinizden biraz kollarınızı açın. Herkes kollarını açsın. Hayır, yana doğru aç Rüya. Herkes yan yana gelin şöyle, birbirine dokunmayacak kadar uzaklıkta olsun. Şimdi 3 deyince zıplamaya başlıyoruz. Hazır mısınız? 1, 2, 3 zıplayın. Kollar yukarı. Elmaları toplayın. Ağaçtaki elmalar varmış gibi. Toplayın. Zıpla Rüzgar, zıpla. Anneciğim gerçek değil. Evde de yapıyoruz ya hani elma toplama. Dur yap sen Rüzgar. Bak bak Rüya nasıl topluyor, gördün mü? İşte böyle Rüzgar. Zıpla. Evet süpersin. Rüzgar gerçekten ağaçtan bir şeyler toplayacaktı.
Evet anneciğim, bunda bu olmamış daha. Bu mandalina biliyor musun? Daha olmamış.
Ben de biliyorum.
Zıplama devam, zıplama devam, zıplama devam. Ama ben bir şey söyleyeceğim. Elma toplayın derken şaka yapmıştım. Siz gerçekten topladınız. Dırırırın dırın. Olmadı bu. Neyse bir şey olmaz. Gelin bakalım buraya şimdi hep beraber. Toplanın toplanın toplanın. Gölgeye geçin. Gel Duru sen de. Şimdi 3 deyince, evet.
Ben toplandım ya. Ben de.
Şimdi 3 deyince havaya ellerimiz, yerde ellerimiz. Esneme hareketi. Esne esne esne. Rüzgar ayaklarına değdir ellerini. İki elinle birlikte. Evet, iki elinle. Dizleri kırmadan. Bak Rüya çok güzel yapıyor. Rüya kalk. Eğil eğil eğil. Süper. Bir daha. Eğil eğil eğil. Yüzmeci kızın hali başka. Eğil eğil eğil. Evet Rüzgar sen de süpersiniz. Üçünüz de efsanesiniz. Tamam, koy kenara. Tamam. Şimdi yeni hareket geliyor. Bacaklar yanlarda açılacak, kapanacak. Hadi yapın bakalım. Aç bacakları. 1, 2. Rüya seninki kelebeğe <laughs> benzedi anneciğim. Biraz yavaş. Ellerini kaldır bak. 1, 2, zıpla. Bacaklarını açarak Rüzgar. 3, 4.
Ay yapamıyorum.
Yo, bence çok güzel yapıyorsun. Bak Rüya efsanelerde bugün yine ya. Şimdi ne getireceğim size biliyor musunuz?
Anne. Anne.
Yoruldunuz mu? O zaman 5 dakika dinlenme. Geçin hama. Hadi bakalım. Sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar sabah sporumuzu beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.